Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 21 Mayıs 2021 Cuma gününün altın fiyatlarına bu videoda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatlarından anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Tüm altın fiyatlarını sizlere aktaralım. Gram altın alış fiyatı 503 lira, satış fiyatı 503 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 809 lira, satış fiyatı 826 lira. Yarım altın alış fiyatı 1618 lira, satış fiyatı 1652 lira. Tam altın alış fiyatı 3237 lira, satış fiyatı 3272 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 3329 lira, satış fiyatı 3365 lira. Ons altın alış fiyatı 1871 dolar, satış fiyatı 1871 dolar. Ata altın alış fiyatı 3329 lira, satış fiyatı 3364 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 293 lira, satış fiyatı 296 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 377 lira, satış fiyatı 381 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 461 lira, satış fiyatı 466 lira. Kremsi altın alış fiyatı 8093 lira, satış fiyatı 8179 lira. Gümüş alış fiyatı 7 lira 47 kuruş, satış fiyatı 7 lira 48 kuruş. Beşli altın alış fiyatı 16.187 lira, satış fiyatı 16.666 lira. 2,5 altın alış fiyatı 8093 lira, satış fiyatı 8179 lira. Hamit altın alış fiyatı 3322 lira, satış fiyatı 3357 lira. Ons altın euro cinsinden alış fiyatı 1534 euro, satış fiyatı da yine aynı şekilde 1534 euro. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.